Evet dostlarım, on birinci sorudayız. Aşağıda px eşittir x küp eksi x kare eksi yirmi iki x artı kırk polinomunun grafiğinin bir kısmı çizilmiştir. Bakın iki noktasından geçiyor. Yani P iki kök, yani P ikinin sonucu sıfırdır. Bu ne anlama geliyor? Bu arkadaşın x eksi iki gibi bir neyi vardır? Çarpanı vardır yorumunu yapabiliriz. Tamam. Px polinomunun x eksenini kestiği diğer noktanın, diğer iki noktanın absisleri de A ve B'ymiş. Yani diğer iki nokta P A da sıfırmış, P B de sıfırmış. Bu x ekseni kestiği noktalar köktür biliyorsunuz. E, o zaman e, x eksi iki gibi bir çarpanı varsa bölelim bunu x eksi ikiye. X küp eksi x kare eksi yirmi iki x artı kırkı bölün x eksi ikiye arkadaşlar. Nasıl bölünür? E, kaç kere var? X kare kere var. X kare çarpı x, x küp eksi iki x kare. Çıkarma işlemi yapalım. Yani işaret değiştirelim. Şurayı eksi, şurayı artı yapalım. Bunlar gider. iki x kareden bir x kare çıkarırsak x kare eksi yirmi iki x kalır. Kaç kere var? X kere, x kere x, x kare eksi iki x. Burada eksiyle çarpıp burayı artı yaparsam bu sefer de eksi yirmi bir x kalacaktır. Ee, yirmi bir mi? yirmi, yirmi x kalacaktır. Özür dilerim arkadaşlar. Ardından da e, kaç kere var? Eksi yirmi kere var. Ne olacaktır? Eksi yirmi x artı kırk çıkardığımda da sıfır olacak. Kalan sıfır. Zaten sıfır çıkmasa hatalı çözmüş olurdum. Çünkü çarpanı olduğu için tam bölünmesi gerekiyor. Şimdi bakın bölüm şu oldu. Yani bu px polinomu aslında x eksi iki ile kimin çarpımıymış? X kare artı x eksi yirmi iki. Bu arkadaşı da şöyle çarpanlarını ayırırsak x artı beş x eksi dört x artı beş çarpı x eksi dört. Bu diğer iki çarpanı da iki kökü de ne yapmış oluyorum? Bulmuş oluyorum arkadaşlarım. Bunlardan bir tanesi eksi artı dört iken diğeri de eksi beş. İçeriği sıfır yapan sayılar ki bunların toplamı soruluyor. Eksi bir benim doğru cevabım olacaktır. on altıncı sorudayız. Px x artı birin altıncı kuvveti ve qx iki x eksi birin dördüncü kuvveti veriliyor. Buna göre px qx polinomunda oluşacak x küplü terimin katsayısı nedir? Şimdi toplam fonksiyonunda x küplüyü soruyorsa bana bir kere şurada px polinomunda ne kadar x küplü terim var? Hemen bir binom açılımından yapalım. X küp olması gerekiyor. Bu arkadaşın zaten x üzeri altı, x üzeri beş, x üzeri dört, x üzeri üç şeklinde gitmesi gerekiyor. Kaçıncı terim? Bakın dördüncü terimi x küplüdür. Ben bunu şöyle yapıyorum. Terim sayısını bulduğunuz zaman bakın altı var. altının dördün bir eksiğini düşünün. Üçlü kombinasyonu çarpı birincinin kübü, ikincinin de kübü olacak. Çünkü üstlerin toplamı altı olacak. Ve böylece x küplü terimi katsayısı altının üçlü kombinasyonu yani yirmi x küp şeklinde bulunacak. Tamam. Aynı mantıkla bakın iki x eksi birin dördüncü kuvveti değil mi? iki x'in dördüncü kuvveti iki x'in üçüncü kuvveti, bakın yani ikinci terimi. Hemen ne diyorum? dört var. dördün iki eksi bir birincisi birlik kombinasyonu çarpı birinci terimin üçüncü kuvveti çarpı ikinci terimin birinci kuvveti. Üstleri toplamı ne olacak? dört. Bundan sonra ne geliyor? Bakın buradan sekiz geliyor. sekiz kere dört otuz iki eksi otuz iki x küp geliyor. Bu ikisinin toplamı da eksi on iki x küp, yani katsayısını sorduğu için de eksi on iki olacak. Evet, on birinci sorudayız. Px ve Qx baş katsayıları bir olan ikinci dereceden bir polinomdur. İkisinin de baş katsayısı birmiş. Çok güzel. Aşağıda verilen P ve Q kümeleri bu polinomların tüm sıfırlarını yani köklerini göstermekteymiş. Buna göre Px artı Qx polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan kaçtır? Bir kere Px polinomunun kökleri eksi iki ve bir ise bu arkadaşın x artı iki ve x eksi bir gibi iki tane çarpanı vardır. Baş katsayısı bir olduğu için yazmıyorum arkadaşlarım. Qx polinomunun kökleri ise bir tane var, o da bir. Şimdi bir tane var ama hani Qx ikinci dereceden bir polinomdu. Demek ki Qx çift katlı arkadaşlar, x eksi birin karesi ki buradan sadece bir kökü gelmiş. Baş katsayısına yine yazmadım. bir kabul ediyoruz. Buna göre Px artı Qx polinomunun Q x eksi üç ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi bunun ile bölümünden kalanı istiyorsa x yerine ne yazmalıyım? üç yazmalıyım. X yerine üç yazarsam ama hangi polinomda x yerine üç? Benden hangi polinomun bölümünü soruyor? Px artı Qx. Yani aslında benden istediği P üç artı Q üç polinomu. Hemen bulalım o zaman arkadaşlarım. P üç demek x yerine üç yazarsak beş çarpı iki. Q üç polinomu da e, x yerine üç yazarsak üç eksi bir ikinin karesi dört. beş kere iki on. dört de orada var. on dört Ceyhan bizim doğru cevabımız oluyor. Evet arkadaşlarım, on birinci sorudayız. Px üçüncü dereceden bir polinomdur. A pozitif bir tam sayı olmak üzere A artı bir, A artı dört ve A artı on sayıları bir geometrik dizinin ardışık terimleri olup Px polinomun sıfırlarıdır. Yani kökleriymiş bunlar. Px polinomunun x eksi on ile bölümünden kalan elli altıdır. Buradan o zaman P on eşittir elli altı yorumunu yapabiliriz. Şimdi buna göre de P iki kaçtırdı? Bir kere Px polinomu arkadaşlarım, madem kökler bunlar, o zaman önce onları bulalım. Hadi bakalım. Şimdi geometrik dizide ortanca terimin karesi diğer iki terimin çarpımına eşittir. Ya da şöyle diyebiliriz. Bir terime eşit uzaklıktaki mesafelerin çarpımının kareköküdür. Yani geometrik ortasıdır da diyebiliriz. Doğal olarak burayı açarsak a kare artı sekiz a artı on altı. Şurayı açarsak a kare artı on bir a artı on. A kareler gider. üç a eşittir altı. A sayısı iki çıkar. Demek ki köklerimiz iki artı birden üç, iki artı dörtten altı ve iki artı ondan on iki.
Bundan sonra Px polinomunu bir yazalım arkadaşlarım. Baş katsayısını bilmiyorum. Baş katsayıyı A diyelim ama bu A ile karıştırmayın arkadaşlar. Hatta karıştırmamak için niye A diyorsak B diyelim. B çarpı köklerden birisi üç ise demek ki x eksi üç. Köklerden diğeri altı ise x eksi altı, öteki de on iki ise x eksi on iki gibi çarpanları var. Çünkü bunlar sıfırları yani kökleri arkadaşlar. Şimdi P on sayısı da elli altı olarak verilmiş. O zaman x yerine on yazarsak b çarpı on eksi üç yedi, on eksi altı dört, on eksi on iki eksi iki. Bu arkadaşı elli altıya eşitlersek şurası eksi elli altı yapıyor. Demek ki b sayısı eksi bir. Baş katsayısı eksi birmiş. Demek ki Px polinomumuz eksi parantezinde x eksi üç, x eksi altı ve x eksi on iki olarak bulunuyor. P ikiyi istiyor. Eksi çarpı eksi bir çarpı, değil mi? Baş katsayısı eksi birdi. Şuradan iki koyarsak orası da eksi bir. Eksi dört ve eksi kaç yapar? Eksi on çarpımı da şu arkadaşın kırk Denizli doğru cevap. Evet arkadaşlar on birinci sorudayız. N birden büyük olmak üzere ve N bir tam sayı olmak üzere diyor. Şimdi Pnx, Pn eksi bir x eksi n şeklinde tanımlanmış. P sıfır x polinomu ikinci dereceden olup baş katsayısı birmiş. P sıfır x polinomu x artı altı ve x eksi üç ile tam bölünüyormuş. O zaman P sıfır x ifadesine baş katsayısı da bir olduğu için direkt x artı altı çarpı x eksi üç diye yazabilirim. Madem bunlara bölünüyor, o zaman bunlar bir çarpan. E tamam. Şimdi P bir x'i bulmak istiyorsam bakın n yerine ne yazacağız? bir. bir yazarsak bakın ne olur? P bir x eşittir P sıfır, n yerine bir yazmıştım. X eksi bir şeklinde yazılır. Değil mi? E şimdi P sıfır x eksi bir de hemen x yerine x eksi bir yazılarak yap- yapılabilecek bir ifadedir ama acele etmeyelim. Dur bir kalsın bu. Şimdi P iki x'i bulmak istiyorsak da x yerine iki yazalım. Bu sefer de P iki, bakın x yerine iki yazarsak burası bir olacaktır. P bir x eksi iki olacaktır. Sanırım az çok mantığı anladınız. P üç x'i bulmak istiyorsak o zaman P iki x eksi üçü bulmamız gerekiyor. P dört x'i bulmak istiyorsak ki bana P dört x'in katsayılar toplamı soruluyor. Bu da P üç x eksi dört olarak yazılabilir. Şimdi benden istediği şey P dört x polinomu katsayılar toplamı, yani P dört biri istiyor benden. Hadi P dört biri bulmak istiyorsam x yerine bakın şurada bir yazarsam burada da bir yazmam lazım. O zaman P üç eksi üçü bulmam gerekiyor.
Değil mi? Şuranın çünkü P dört bir. Bakın x yerine otomatik bir yazdım. E burada da bir yazarsam bunu elde ederim. P üç x'i bul, P üç eksi üçü bulmak istiyorsak x yerine eksi üç yazmalıyız. P iki eksi altıyı bulmalıyım. Aynı mantıkla P eksi altıyı bulmak istiyorsam burada e, yine eksi altı yazarsam P bir eksi sekizi bulmalıyım. Şurada yazarsam P bir eksi sekiz, P sıfır eksi dokuzu bulmalıyım. E, P sıfır eksi dokuzda bakın x yerine eksi dokuz yazarsanız ne olur arkadaşlar? Eksi üç çarpı eksi on ikiden artı otuz altı olarak bulunur. Güzel bir soru.